Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, RECUVA nasıl indirilir onu göstereceğim. Kendisi e, silinen dosyaları tekrar geri getirmeye yardımcı oluyor. Gayet işe yarayan bir program. Ben kendisini kullandım. Burada da kendi dosyalarım var. Önceden sildiğim. Şimdi size nasıl kurulacağını göstereyim öncelikle. Şu şekilde kapatıyorum burayı. Evet. Şimdi geldi kurulum ekranımız. Buradan next diyoruz. Bütün dosyaları tıklayacağız. Burada istediğiniz seçeneği seçebilirsiniz. Ee, resimler var, müzikler var, belgeler var, videolar var, e-mailler, e, gizli olan e, klasörler var. Biz hepsini şey yapalım, e, tıklayalım. Burada şimdi tekrardan seçeneklerimiz var. Burada kendi lokasyonu var. Mesela geri getirmek istediğiniz lokasyon var veya çöp kutusundaysa çöp kutusunu şey yapabiliriz. E, dokümanlarda olabilir, dokümanlar arasında arayabilir veya e, bir kart olabilir, C D kartı vesaire, onun içinde arayabilir. Biz emin değiliz diyoruz. Yani nerede olduğunu hatırlamıyorsunuz. Emin değiliz diyebilirsiniz. E, burada e, derin bir tarama istiyorsanız bunu işaretleyebilirsiniz. Ben çok derin tarama istemiyorum şu an. Burada kısa bir şekilde kurulacak. Arayacak kısa bir şekilde. üç tane adımdan oluşuyor bu. üç tane tarama e, işlemi yapıyor kendisi. Şu şekilde taranıyor. E, taranma işlemi bitsin. Ben hemen geri geleceğim. Evet arkadaşlar, kendisi bütün e, programlar, e, resimler vesaire indi. Şimdi buradan bütün hepsini işaretliyoruz ve recover diyoruz. E, mesela şu recover kısmına dosya oluşturuyoruz. Dosyalara kaydediliyor bu. Yani bu klasöre. Bu klasör içerisine kaydediliyor hepsi. Biz tamam diyoruz. Zaten ben önceden kaydetmiştim. Hayır diyorum ondan. Ee, burada bütün dosyaların hepsi tekrar geri gelmesini istediğiniz. Ee, bu recover kısmına geliyor. Buradan e, tıklıyorsunuz ve tekrar istediğiniz resmi bulabiliyorsunuz. Ben şu an kısa bir şekilde göstereyim. Bütün hepsi geliyor yani. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.